Noyan Özkaya ile Liderlikte Adım Adım serisinde bugün psikolojik güvenliğin takımlar üzerindeki etkisini ele alacağız. Noyan, bir önceki bölümde psikolojik güvenliği daha da ileri aşamalara getiren takımlarda çok somut çıktılar olduğundan bahsetmiştin. Ve bunu da bir örnekle örnek vermek istemiştin. Çok merak ediyoruz.
Evet.
Ne dersin?
Somut çıktılar. Aynen. Ya çünkü çok tecrübemiz var bu konuda. Yaşadığımız çok şey var ve hep bize şunu gösterdi. İnsan ne kadar eşsiz. Yani benim hayal ettiklerimin hep ötesinde şeyler yaşadık takımlarda. Yaptığımız takım koçluklarından bir tanesinde yine önemli kurumlardan bir tanesinin üst yönetim takım koçluğunda ben liderle sohbet ederken, çünkü ölçümleyerek de sonuçları before after'larımız da var. Öncesine sonrasına da bakıyoruz birçok açıdan ama liderin görüşü önemli. Sorduğumda bana şundan bahsetti. Dedi ki iki grup direktörlüğü var. Bunlar birbirleriyle normalde çatışma halindeyken artık uyum içinde çalışıyorlar. Aa dedim, harika, ne güzel. Hedef oldu. İsteğimiz oldu. Güzel. Peki nedir o uyum içinde çalışma? Bak dedi, spesifik bir örnek anlatayım. Normalde bir tane direktörlük diğerine veri sağlamakla meşgul. Buradaki yapı veriyi veriyor. Bu veri bunu işliyor. Bu direktörlük bunu işliyor ve bunu diğer ülkelere dağıtıyor veya işte diğer şirket içerisindeki yapılara dağıtıyor. <clears throat> Gene bir gecikme oldu dedi. Normalde birbirlerini suçlayan yapılar bu defa hemen bu anlayışla yaklaştı. Ha dedim, işte harika. Dur dedi, bitmedi. Hemen bir noktada buluşmaya karar verdiler ve bu grup dedi ki biz dedi hafta sonu geleceğiz, çalışacağız ve size hafta sonu bunu vermiş olacağız. Yani size aksatmamış olacağız. Wow dedim ya, adamlar hafta sonu çalışmaya hazır. Gerçekten bak işte ne güzel takım koçtu. Aa dedim, tüylerim diken diken oldu dedim falan. Dur dedi, bitmedi. Ha dedim, ne bitmedi? Diğer grup ne dedi biliyor musun? Ne dedim? O zaman biz de hafta sonu gelelim. Sizin çalışmanıza biz de eşlik edelim, biz de yardım edelim. Beraber bitirelim. 2 gün böylelikle kapanmamış olursunuz. O an dondum kaldım ben. Gerçek yaşanmış bir hikaye. Yani bu iki çatışan grup birbiriyle uyumlu çalışmaya başlayabilir. Bu benim hayalim. Ama insan öyle eşsiz ki bırak uyumlu çalışmayı, yardımlaşma, birbirine destek olma, birbiriyle işte psikolojik güven denen şey bütün bunların temelini oluşturuyor. Burası oluştuğu anda üzerine doğru kurgulanmış bir takım yapısı o zaman uyumlu çalışmanın ötesine gidiyor. Yardımlaşma, gerçek takım yani. Nasıl futbol takımında defans baş etsin, ne yapayım, topu çıkarsın, biz forvetiz diyorlar mı? Bütün santraforlar geri geliyor. Ya da sana <laughs> defans diyor mu ya ne yapalım, kornerde golü onlar atacak. Ben <laughs> ondan sonra top kaybedersek bu kadar geri mi koşacağım diyor mu? Ta ileri gidiyor. Belki gol atmaya yardımcı.
Takım demek bu demek. Ve seni bu anlamda hayal edebileceklerinin sınırı yok. Eğer takım psikolojik güvenini oluşturup birbiriyle kenetlenirse.